Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için süt ve süt ürünleri çekmek istedim. İndirimli ürünlerin tabii ki ve yeni fiyatlarını, güncel fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım indirimleri nelermiş hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle Aknas markasının tam yağlı tost peyniri var. Bu 500 gramlık. Fiyatları ise 75 lira. Yine Binvezir markasının kaşar peyniri var. Bu da 500 gramlık. Fiyatı ise 83 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Kaan Bey taze kaşar peyniri var. Bu da 700 gramlık. Fiyatı ise 112 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Ayça markasının kahvaltılık tost peyniri var. Bu şekilde. Bu da 1 kilo oluyor. Fiyatı 141 lira 50 kuruş. Burada ise Aknas markasının tost peyniri var. 1 kilo. Fiyatı ise 142 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Güney markasının tost peyniri var. Bunlar da bu şekilde tam yağlı. 1,5 kilo, fiyatı ise 195 lira arkadaşlar. Besel markasının kase margarinleri var. Bunlar şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatları 16 lira 50 kuruştan 14 lira 25 kuruşa düşmüş. Sole markasının kase margarinleri de var. 250 gramlık, fiyatları ise 10 lira 50 kuruş. Maret uzun dana sosisleri var. Bu şekilde 210 gramlık, fiyatları ise 36 lira. Dana kokteyl sosisler var. Beşer markasının 350 gramlık, fiyatı ise 55 lira. Tombik markasının sosisleri var. 500 gramlık. Bu şekilde fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Lezita'nın pirinç sosisleri var. Fiyatları 15 lira 50 kuruş. Bunlar 250 gramlık sosisler. Burada ise hindi sosisler var ve salam sosisler var arkadaşlar. Fiyatları 11 lira 50 kuruş. Tombik markasının şöyle pirinç sosisleri var, sucukları var bu şekilde. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Emin markasının dana sucukları var. Bu şekilde fiyat 49 lira 50 kuruş. Burada ise Emin markasının dana sucukları var. 250 gramlık. Fiyatı ise 47 lira 50 kuruş. Beşer markasının kasap dana sucuğu var. 400 gramlık, fiyatı 89 lira 50 kuruş. Tombik markasının kangal sucukları var. 250 gramlık, fiyatı ise 19 lira 75 kuruş. Baton sucukları var arkadaşlar. Tombik markasının 300 gramlık, fiyat 22 lira 50 kuruş. Emin markasının baton sucuğu var. Bu şekilde dana baton sucuğu, fiyatı 72 lira. Aytaç markasının Dana sucukları var. Bu şekilde 450 gramlık, fiyatı 89 lira 50 kuruş. Aytaç markasının baton hindi salamı var. Bu şekilde bunun da fiyatı 31 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Tombik markasının pirinç salamı var. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Evet, Kerem markasının taze peyniri var. Bu da 200 gramlık, fiyat 24 lira 50 kuruş. Dost markasının kreması var. 200 milimlik, fiyat 24 lira 50 kuruş. Kıymalı mantı var. Dana mantı 350 gramlık, fiyat 21 lira. Evet, burada ise Kerem markasının labne peyniri var. 300 gramlık, fiyat 32 lira 50 kuruş. Güney markasının 500 gramlık lor peyniri var. Fiyat 24 lira 50 kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Evet, burada ise tereyağı, kase margarini var. Gurme, fiyatı 30 lira 50 kuruş. Evet, burada ise arpacı bez peyniri var. Bu da 1 kilo, fiyatı 149 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Kerem markasının kaymakları var. 200 milimlik, fiyat 36 lira 50 kuruş. Sek markasının rulo kaymakları var. Bu şekilde bunlar 150 gramlık, fiyatı 37 lira 50 75 kuruş. Pervin markasının tereyağları var. 250 gramlık, fiyatı 44 lira 50 kuruş. Yine Pervin markasının kozalak tereyağları var. Bunlar da 350 gramlık, fiyatı 66 lira. Evet, burada ise Dost markasının süzme peynirleri var. Bunlar 500 gramlık, fiyatı 46 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Dost markasının süzme peynirleri var. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatı 89 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruşa düşmüş. İskenderun Vakıf geleneksel tereyağı var arkadaşlar. 500 gramlık, fiyatı 107 lira 50 kuruş. Evet, Pervin markasının bu şekilde tereyağları da indirimde, 1 kiloluk, fiyatı 165 liradan 155 liraya düşmüş. İçim markasının tereyağları var. 750 gramlık bu şekilde fiyatı 129 lira. Burada ise Pınar markasının süzme peyniri var. Bunlar 750 gramlık, fiyatı 87 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Aknaz köy peyniri var. Bunlar da 650 gramlık, fiyatları ise 74 lira 50 kuruş. Ekici markasının beyaz peyniri var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 105 lira. Binvezir markasının taze kaşar peyniri var. Bunlar da 225 gramlık fiyat 39 lira. Evet, burada ise kefir var arkadaşlar. 250 milimlik fiyatı 13 lira 75 kuruş. Altın Kılıç kefirleri var. 1 litrelik fiyatı 29 lira 50 kuruş. Dost markasının 500 gramlık 500 milimlik devam sütü var. Fiyatı 16 lira 50 kuruş. Burada ise Dost markasının laktozsuz sütleri var. 1 litrelik fiyatı 21 lira. Burada ise Dost markasının günlük sütleri var. 1 litrelik fiyatı 21 lira. Aknas markasının gurme dilimli çedar peynirleri var. 200 gramlık fiyatı 49 lira 50 kuruş. Aknas markasının dilimli tost peyniri var. 500 gramlık fiyatı ise 79 lira. Burada ise Binvezir markasının çeçil peynirleri var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da şu anda indirimde, fiyatı 85 liradan 75 liraya düşmüş. Burada ise Binvezir eritme peynirleri var. 250 gramlık fiyatı 45 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Aknas markasının klasik beyaz peyniri var. Bunlar da 600 gramlık fiyatı ise 45 lira arkadaşlar. Binvezir markasının keçi peyniri var. Bu şekilde bunlar 350 gramlık oluyor. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim. Bu da koyun peyniri oluyor. Bu da aynı şekilde fiyatı 59 lira 50 kuruş. Binvezir markasından olgunlaştırılmış inek peyniri var. Fiyatı 55 lira. Kaşkaval peynirleri var. 600 gramlık fiyatları ise 105 lira. Evet, Aknas markasının 1 kiloluk peynirleri var. Beyaz peynir fiyatı 95 lira. Evet, burada ise Aknas markasının 750 gramlık peynirleri var arkadaşlar. Şu anda indirimde fiyatı 75 liradan 65 liraya düşmüş. Burada ise Dost markasının süzme peynir yoğurtları var. 900 gramlık fiyatı ise 47 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Aknas markasının krem peyniri var. 500 gramlık fiyatı 42 lira 50 kuruş. Kaanlar markasının krem peynirleri var. 350 gramlık fiyatı 39 lira 50 kuruş. Aknas markasının çedarlı krem peyniri var. 300 gramlık fiyatı 29 lira 50 kuruş. 3 köşem eritme peyniri var 8'li. Fiyat 18 lira 50 kuruş. Tophane peyniri var. Çubuk ve top peynirleri her biri 250 gramlık fiyatı 42 lira 50 kuruş. Beysan markasının tam yağlı beyaz peyniri var. Fiyatı 45 lira 50 kuruş. Ekici markasının hellim peyniri var. 225 gramlık fiyatı 36 lira. Kaanlar markasının sürülebilir lor peyniri var. 300 gramlık fiyatı 29 lira 50 kuruş.
Evet, burada ise Bahçıvan markasının mozzarella peynirleri var arkadaşlar. Şu anda indirimde 125 gramlık fiyatı 29 lira 50 kuruştan 20 liraya düşmüş. Dost Çiftliği'nin kolot peynirleri de şu anda indirimde arkadaşlar. 500 gramlık 64 lira 50 kuruştan 54 lira 90 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Bu şekilde indirimde. Burada ise Dost markasının mozzarella beyaz peyniri de indirimde 450 gramlık fiyatı ise 59 lira 50 kuruştan 46 liraya düşmüş. Gündoğdu markasının tulum peyniri var 350 gramlık fiyatı ise 59 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Aknas gurme beyaz peynir var. Bunlar 3 farklı lezzet. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş. Ünsal markasının 325 gramlık beyaz peyniri var arkadaşlar. Olgunlaştırılmış. Bu şekilde. Fiyatları ise 52 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Beyaz peynir var. Altın Kılıç 500 gramlık fiyatı 49 lira 50 kuruş. Evet, Gündoğdu markasının aç bitir peynirleri var. Fiyatları 17 lira. Beysan markasının eski kaşarı var. 300 gramlık. Fiyatları ise 57 lira 50 kuruş. Kolot peyniri var. Bu şekilde Kebir markasının fiyatı 87 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Dost markasının kaymaklı tava yoğurdu var. Şu şekilde bunlar da 1,5 kilo fiyatı 47 lira 50 kuruş. Yine Dost markasının tam yağlı yoğurtları var. 500 gramlık fiyatı 13 lira 75 kuruş. Dost markasının tam yağlı yoğurdu var. 1,5 kilo fiyatı 35 lira. Evet, Dost markasının yarım yağlı yoğurtları var. Bunlar 2,5 kilo fiyatı 49 lira 50 kuruş. Dost markasının 3 kiloluk yoğurtları var. Tam yağlı fiyatı 69 lira 50 kuruş. Evet, burada ise ayran var. Bunlar da 200 milimlik fiyatı 3 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Dost markasının şişe ayranları var. Fiyatı 23 lira 50 kuruş. Evet, burada ise mavi küflü krem peynirleri de indirimde, fiyatları 26 lira 50 kuruştan 19 lira 50 75 kuruşa düşmüş. Burada ise ithal peynirler var. Bunlar da fiyatları 49 liradan 39 liraya düşmüş. Gündoğdu yarım yağlı tost peynirleri var. Bunlar da 1 kilo 200 gramlık fiyatı 49 lira 149 lira arkadaşlar. Dana maret fıstıklı salamları var. Fiyatları ise 18 liradan 17 liraya düşmüş. Evet, burada ise paket margarin var. Üçlü, her biri 250 gramlık. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Evet, kültür mantarı var arkadaşlar. 400 gramlık fiyatı 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Mozzarella rende peyniri var. Bunlar 200 gramlık, fiyatı ise 28 lira. Evet, Dost markasının yağlı sütleri var. Tam yağlı. 1 litrelik, fiyat 18 lira 50 kuruş. Torku markasının yağlı sütleri var. Bu şekilde fiyatları ise 21 lira arkadaşlar. Dost markasının yarım yağlı sütleri var. Bunlar da 1 litrelik, fiyatları 17 lira 50 kuruş. Pınar markasının yağlı sütleri var. 1 litrelik, fiyatı 27 lira 50 kuruş. Evet, burada ise hüp sütler var arkadaşlar. Bu şekilde muzlu süt, kakaolu ve çilekli. Fiyatları ise 5 lira 25 kuruş. Pınar Kido var arkadaşlar. Bunlar da kakaolu, muzlu ve çilekliler. Fiyatları 7 lira 45 kuruş. Dost markasının bu şekilde sütleri var. 4 lira 75 kuruş. Bunlar da çilekli, muzlu ve sade olanları var. Sade sütler ise 5 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Emin markasının evcik sucukları var. 400 gramlık, fiyatı ise 95 lira arkadaşlar. Sultan markasının dana parmak sucukları var. 400 gramlık, fiyatı 89 lira 50 kuruş. Dilimli dana kavurması var arkadaşlar. Bu şekilde 250 gramlık, fiyatı 89 lira 50 kuruş. Dana kavurma var. 150 gram, fiyatı 49 lira 75 kuruş. Emin markasının çemensiz pastırması var. Bu şekilde fiyatı 59 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, bunlar da 1 kiloluk yufkalar arkadaşlar. Fiyatları 35 lira. Altılı olarak satılıyor. Bir de böyle üçlü olarak yufkalar satılıyor. Fiyatları 18 lira. Evet, burada ise üçlü yufkalar var. Üçgen şeklinde, fiyatı 10, 14 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Milkshake'ler var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları 15 lira 50 kuruş. Burada ise Danone'ler var. Meyve aromalı, fiyatı 8 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.